Bin sene önce Nizamülmülk'ün Bağdat'ta kurduğu medresenin baş müderrisi olan büyük alim Gazali'nin yazdığı yirmi cilt kitap var. Adı nedir? Kimya-i Saadet. Tesadüfen bir sahaflarda buldum Hacı Bayram'ın orada kırk yaşından sonra. Bu kitabı gördüm. Baktım, hayretler içinde kaldım. Ama o kadar ileriymişler ki o kitapta o gün bilinen ve Batı'nın hiç bilmediği kimyayı anlatıyor. Yani elementlerin özelliklerinden falan başlıyor. Biyokimyaya geçiyor. Hatta öyle şeyler anlatıyor ki hayretler içinde kaldım. Çünkü önce hani normal, tamam doğru bildiğimiz şeyler diye okurken birden aklıma geldi ki Gazali orada kan dolaşımından bahsediyor, hormonlardan bahsediyor. Batı'da kan dolaşımı on yedinci yüzyılda, yani bu kitabın yazıldığından yedi yüz sene sonra keşfedilmiştir. Vücudun kimyasından, hayati kimyadan başlayarak bu salgıların filan kanda insan haleti ruhiyesini nasıl değiştireceğini anlatıyor ve oradan ruhiyata geçiyor. Ruhiyatta on dokuzuncu yüzyılda, yirminci yüzyılda keşfedildi Batı'da.